Müziğe gönül vermiş, yüreği hizmet aşkıyla yanan çok değerli misafirlerimiz ve can yoldaş arkadaşlarım, abi kardeşlerim. Önce Allah'ın selamıyla tek tek selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, mutlu ve bahtiyar ettiniz. on dokuz Kasım iki bin on dokuz tarih on dört sıfır bir saat itibariyle kurulmuş ve kuruluşu kabul olmuş, kısa adı BADMAD olan Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları ve Sanatçılar Derneğimizin siz kıymetli dostlarımla olmaktan gurur, mutlu ve cesur bahtiyarım. Bu hizmet kervanına benimle gönül birliği edip katılan çok değerli yönetim kurulu üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ederim. Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları ve Sanatçılar Derneği'nin kurucu genel başkanı olarak sizlerle beraber birçok hedef ve başarılara varma umudu içindeyiz. Müzik adamları ile kurulan bu büyük kurum adından da anlaşıldığı gibi Batı'dan Doğu'ya sevgiyi, kardeşliği, hoşgörüyü, barışı çağrıştıran birer elçi, birer ses olmak gayemiz ve çabamız, sevdamızdır. Sizlerin de onayıyla kurucu başkan olarak olağan kongremizi ben Kadir Papağan başkanlığında seçimimizi yaptık. İlgi ve alakanıza, güveninize müteşekkirim ayrıca tekrar. Dünyayı ve ülkemizi de etkisiyle etkisi altına alan korona virüsün asrın vebası olarak nitelendirilen bu hastalık yüzünden çok insanımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. on dokuz Kasım iki bin on dokuz tarihinde kurduğumuz derneğimizin bugüne kadar geçen zaman içinde on altı ay sekiz günlük geçen sürede derneğimizi resmileştirip birçok toplantılar yaptık. Fakat koronavirüs yüzünden herkes gibi bizi de etkiledi. Ortada başarısızlık yok. Bize de başka kurum ve kuruluşlarda bu pandemi süreci boyunca maalesef bir şey yapmamız mümkün değil, mümkün olmadı. Bütün dünyada dernekler, federasyonlar, konfederasyonlar, vakıflar, birçok kurum kuruluşlarda bizim gibi aynı kaderi paylaştı. Hayata geçireceğimiz birçok proje geçmiş, geç, geçmiş oldu. Geç ve e, süresi uzatıldı. Fakat e, bunları Allah izin verirse zamanla her şeyi yoluna koyacağız. Bu virüs, bu asrın vebası bize çok şey öğretti. Sabretmeyi öğretti, şükretmeyi öğretti. Ben değil, biz olmayı öğretti. Ben deyince yok olmayı, biz deyince var olmayı öğretti.
Derneğimiz sivil amaç toplum faaliyetlerinin etkinleştirilmesi ve geliştirilmesini sağlamak ve bu konuda çalışmalar yapan kişi ve kuruluşlara destek vermek amacıyla kurulmuştur. Derneğimiz tüm Türkiye genelindedir. Şubeleri açılacaktır. Derneğimizin merkezi İzmir'dir. Dernek sosyal alanda yurt içinde ve yurt dışında faaliyet gösterebilir. Gerekli görülen yerlerde temsilcilikler, şubeler açabilir. Açma hakkına sahiptir. Açılan bu şube ve temsilciliklerden sonra derneğimiz yeni bir ivme kazanmış olup yeni kimliğiyle Batı'dan Doğu'ya Müzik Adamları ve Sanatçı Dernekler Federasyonu kimliğine kavuşmuş olacaktır. beş bin yetmiş iki sayılı dernek, federasyon ve vakıfların kamu kurum ve kuruluşları ile görev alanlarına giren konularda ortak proje üretebileceğiz. Tüm yönetim kurulu üyelerimizden şahsım olarak çok memnunum. Gerek sanat gerek şahsiyet olarak. Çalışmayı Yüce Rabbim bana nasip ettiği için Allah'ıma şükürler olsun. Sizleri çalışma arkadaşım dışında öz kardeşim olarak görüyorum ve sevip sayıyorum. Maneviyatımız ne kadar sağlam olursa işimizde o kadar başarılı oluruz. Derneğin kurucu başkanı onursal başkanıdır. Derneğin kurucu üyeleri onursal üyelerdir. Siyaset derneğimizin yasaktır. Özel hayatınıza saygı duyarım. Biz bir Türkiye geneli projeyiz. Adından da anlaşıldığı gibi batıdan doğuya sevgi, barış, kardeşlik, sosyal yardımlaşma, dayanışma, merhamet simgesiyiz. Müzik adamları barış, sevgi elçileridir. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi projelerimizi kısa anlatıp vaktinizi fazla almak istemem. Bir dernek lokal açacağız. Uygun bir yer bulduğumuzda lokal adı altında bir aile restorantı andıran her akşam canlı müzik, içkili mekan e, şeklinde bir yer açacağız. Böyle bir projemiz var. Meze içecek çeşitlerimizle, yöresel ürünlerimizle inşallah e, dikkatleri çekecek ve ilk ve tek olma arzusu ve çabası içindeyiz. Konser ve turne festivalleri yaparak hem derneğimizin hem siz sanatçı dost ve yol arkadaşlarımıza maddi manevi ivme kazandıracağız. Siz bunları hak ediyorsunuz. Konserlerimiz e, bu bazda olacaktır inşallah. E, konserlerimizin bazı e, ne şekil konserler vereceğimiz ne adı altında onlardan sizlere e, birkaç örnek vermek istiyorum. Şehit ve gaziler yararına, sokak hayvanları yararına, yangından, selden, depremden, e, koronavirüs hastalığından etkilenenler için yardım ve dayanışma gecesi. dört. Rahmetli İbrahim Erkal anısına. beş. Diğer rahmetli sanatçılarımız ve Türkiye'ye mal olmuş isimlerini saymak istemediğim birçok sanatçılarımız için sırasıyla geceler düzenlemek. Derneğimizin döner sermayesini oluşturup afet zamanlarında mağdur olan üyelerimize can simidi olmak, yaralarını sarmak.
Yedi. Kendi içimizde sanatçılarımızdan oluşan ortak albüm yapmak ve albüm tanıtım gecesi düzenleyip gelir elde etmek, beraber sanatçılarımızın da ismini duyurmak, kliplerini çekmek, sanatçılarımızın kendi şair, söz yazar ve bestekarlardan eserlerini okuya, okuyabilmek, bunları piyasaya sunabilmek. Allah izin verirse mekanımızı açtıktan sonra ileride şubelerini de açacağız. Büyüyerek, sarılarak, dayanışma içinde büyük aile olacağız. Yeter ki inanalım, ben değil biz olalım. Allah hayırlısını nasip etsin. Allah hepinizden razı olsun. Tekrar hepinize teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hepiniz söz hakkı alabilirsiniz. E, not aldığınız yerler varsa hep beraber e, burada e, eline boyuna tartışabiliriz, sağlıklı bir karar alabiliriz yani.
Her şey hoş güzel. Ne zaman başlıyoruz? <laughs> Ne zaman başlıyoruz?
E, İnşallah e, şöyle diyeyim, kesin bir tarih değil. E, bugün zaten bir iki yer var. Şimdi kalktıktan sonra bakacağız burada mekan yerlerimize. Onların çalışmasına bakacağız. E, uygun bir yer bulursak zaten orayı hemen faaliyete geçireceğiz anlaştığım takdirde. E, mekansız olmuyor çünkü bu, bu gerçek. E, mekanımız olursa zaten bütün üyelerimiz e, mekanımızda olur. Artı her üyemiz e, yeni üyeler bize getir kazandırmış olur. Ama e, bugün burada, yarın orada toplanırsa bu konuda zaten hepiniz haklısınız. Mekansız olmaz diye düşünüyorum ben zaten.
Bir adres olması gerekiyor.
Bu kadar e, bir yıldır derneğimiz kuruldu. Geç kalmamızın sebebi e, yani bir bunu mazeret olarak değil de e, Ahmet Bey'in de zaten grupta çok güzel kısa ve öz ifade ettiği gibi e, dünyayı etkisi alan bu korona on dokuz veba virüsünün yüzünden zaten etkilendik. Bunu bir mazeret olarak görmüyoruz. Tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı, bütün S T K'ler, bütün yani devlet kurum kuruluşlar, bütün aile ortamları hepimizi yani çok sarstı, bunu biliyorsunuz. Bu ortamda hiçbirimiz bir şey yapamayız yani yapamadık, elimiz kolumuz bağlı duruyoruz. Burada ne başkanların suçu var, ne yönetimlerin suçu var. Ee, bir doğal afet olarak inşallah bundan sonra hep beraber el birliğiyle inşallah güzel şeyler yapacağız. Bunda da bir hayır var diyorum. Allah hayırlısını nasip etsin.